Şu kadına bakınca içgüdüleri var der misin?
Saçmalama, dur, duyacak şimdi.
Tabii ki de gelecek.
Koskoca doktor, hiç bekler misin?
Deniz, şu paylaştığın saçma sapan şeyi kaldırır mısın lütfen? Benim hayatım söz konusu.
Benim de bedenim!
Emin misin peki? Ha? İyi düşün. Deniz lütfen iyi düşün.
Ben sadece Deniz mutlu olsun istedim. Her şeyi mahvettim.
Yani özledim.
Korkma.
Gel böyle. Korkma. Bir şey yok. Sakin ol.
Yoksa bu da onun yorgun aklının saplantısından yola çıkarıp uydurduğu bir hayal midir? Yalan mı söylemektedir? Muhtemelen yalan söylemektedir.
Yalancı yeni bölümüyle Cuma Show TV'de.